Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde G-Tab P700 Plus tablet var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle tabletimiz şu. Hemen ayarlardan modelini de gösterelim tekrardan. Ayarlara giriyoruz. Şuradan tablet hakkında. Şöyle P700 artı yani Plus. Evet. Şöyle ilk yöntemimiz, şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Daha sonra şurada screenshot var. Bunu tıklıyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. İkinci yöntemse şöyle ses kısmı, bir de açma kapama düğmesine, ikisini aynı anda basılı tutuyoruz. Şöyle. Evet, şöyle ekran görüntüsü çekti. Ses kısmı, açma kapama düğmesi.